Evet, merhaba. Kamp kurmaya adaya gitmeye çalışıyordum. Şimdi şöyle bir durum oldu. Öncelikle küreği kırdım. Şöyle sağlam tarafını da göstereyim. Şöyle iki taraflı olması gerekirken bir tarafı gitti. Kanadı kırılmış gibi bir durumum var yani şu anda. Şimdi ne yapacağım? Daha yakın bir yerde kamp kuracağız. Tabii ki vazgeçip dönmek yok. Daha yakın bir kamp kurmayı düşünüyorum. Onun için de şöyle şuraya geldim. Şöyle bir gün batımı var. Burada bu arada. Evet. Burası neresi? Burayı aslında biliyorsunuz. İlk kano videomda geldiğim yer. Bu arada burası. Ee, burada yeniden burada yeniden kampımı yapmayı düşünüyorum. Evet, yani talihsizlikler peşimi bırakmasa da mücadeleye devam etmek yönünde bir ısrarım var. Şöyle tutturabilirsem geçeceğim aynı yere ve şu yine dönüşün diğer tarafı. Bu arada niye açamıyorum bunu? Evet, trip, küçük mini tripodu kurmaya çalışıyorum bu arada. Onunla ilgili bir sorun yaşadım. Evet, ben bir şeyle uğraşıyorsam, bu arada onu da söyleyeyim. Ben bir şeyle uğraşıyorsam, e, için içinde yaşanması ihtimal dahilinde olan bir sorun varsa onu mutlaka yaşarım. Evet, mutlaka. Asla kolay olmaz. Evet, şöyle koyalım ve yerimize doğru geçmeye çalışalım. Evet, şurayı döneceğiz. Ondan sonra kamp yapacağımız yere geleceğiz. Evet, çadırımızı açarız. Ondan sonra şöyle bir gün batımını izleriz biraz. Sonra bilgisayarım yanımda. Belki bir şeyler izleriz.
Ondan sonra da zaten uyuruz. Sabah görüşürüz. Evet, bir de bu arada şöyle bir durum var. Akşam üzeri olduğu için yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Kürek neden kırıldı? Ee, gün batımında burası bazen çok rüzgarlı ve dalgalı oluyor. Şu anda da öyle bir şey yaşıyoruz. O yüzden de e, dalgalarda kürek her zaman dayanıklı olmayabiliyor. Şu, bugün de öyle bir şey yaşadık. Evet, bu arada geldik. Bir ek bilgi daha. Şu anda suyun düşüş dönemindeyiz. Hemen hemen her geldiğimde suyu daha düşük bulacağımı biliyordum zaten ama bugün daha dramatik bir düşüş söz konusu. Evet, şu anda geçen sefer durduğum yere gideceğim. Bir önceki kano, yaklaşık iki hafta önce falan kano gezisindeki yeri göstereceğim ve zaten o kadar düşüş dramatik ki şimdi göreceksiniz. O kadar hızlı düşmüş ki bu Adana sıcağına rağmen henüz suyun düşme izi kurumamış. Şöyle yanına, tam yanına gidip göstermeye çalışacağım. Evet, şöyle görebilirsiniz. Evet, geçen sefer su bunun, bu kayanın üstündeydi. Ben şu kayaların üzerinden, evet, şuradan şöyle göstereyim. Evet, ben şuralar suydu yani. Şöyle şuralar, şuralar suydu geçen sefer ve ben buradan suya girdim. Evet, önceki görsellere de bakarsanız farkı görebilirsiniz. Şimdi nereden baksan yarım metre, belki bir metre düşmüş su. O yüzden böyle sürprizler de var burada. Geçen sefer gelip çok güzel bir yer bulup bir daha geldiğinizde sular altında ya da sudan çok uzakta olarak bulabiliyorsunuz. Şimdi şu tarafta böyle olunca buradan tabii çıkamıyoruz. Şöyle biraz daha ileriden çıkacağız. Evet, şuradan çıkacağız. Evet. Böyle. Evet, gün batımımız da böyle. Evet, geldik. Şimdi çadırı kuralım. Manzaraya karşı bir yerimizi alalım. Ondan sonra konuşmaya devam ederiz. Hadi görüşürüz.
Bu arada kürek de böyle. Böyle kırıldı. Evet böyle. Şöyle tam gösterelim. Bu ucu suya gitti. Alamadım da. Evet. Bu, bu arada bastığım yerlerde birazcık balçık. Görünüyor mu bilmiyorum ama biraz balçık var. Evet geldik. Matımı serdim, oturdum şimdi. Şöyle size göstermeye çalışayım. Bu arada birazcık acele ettim. Çadırı tam kurmadım henüz. Birazdan çadırı da kuracağım. Ee, gün batımını kaçırmadan önce, zaten şu anda kısmen kaçtı bile. Ama öncesinde şöyle göstermeye çalışacağım. Evet işte böyle. Çadırımı burada düşündüm. Evet. Evet böyle böyle düşündüm şimdilik. Çadır burada. Şurada çadır olacak. Çadırı buraya kuracağım. Gün batımına karşı kurarım diye düşündüm. Sonra keyif yaparım falan diye düşündüm ama gün batımı gitti şimdiden ama olsun. Karşıda çok güzel. Şöyle şu bölgede karşıda şöyle gün e, şehir ışıkları yanacak birazdan. Onu beraber takip ediyor oluruz. Şöyle size tekrar gün batımını göstereyim. Şöyle. Şöyle pardon biraz fazla oldu. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi birazdan burada sinekler falan olmaya başlar sanırım. O zamana kadar böyle dışarıda oturmayı düşünüyorum. Sinek olduğunda da e, çadırı kurup çadırın içinde vakit geçireceğim. Bilgisayarım var. Bir şeyler izlerim. İşte e, yürüyüş yaparım belki. Şöyle ileriye doğru. Böyle burada yürüyüş yaparım. Belki gece suya girerim. Vesaire. E, şarjla ilgili e, emin değilim. Her şeyi kaydedebilir miyim bilmiyorum ama kaydedebildiğim kadar kaydederim. Böyle işte. Burası tam karşısı bu arada e, Adnan Menderes bulvarının olduğu yer. E, Adana şehir merkezi gibi düşünebilirsiniz.
Ee, siz de buraya gelmek istiyorsanız kanoyla ya da oradan e, karşıdan buraya teknelerle vesairelerle falan kendinizi bıraktırıp sonra tekrar aldırabilirsiniz diye biliyorum. E, onu orada sormanız lazım. Yanlış bilgi vermek istemiyorum şimdi. Ama ben kendi kanomla buraya geliyorum. Bu arada e, bu kano da satılıktı. E, ne kadar çok istemesem de şöyle göstermeye çalışayım kanoyu. Burada. Evet. Evet. Bu kano da satılıktı. Hala satılık aslında. Letgo'da var. Ee, satmakta çok yanlısı değilim ama işte yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çok masraf oldu. Hala eksikler var. Onları tamamlamakla ilgili bir gelir yaratmam gerekiyor. Ne kadar çok sevsem de, keyif alsam da, çok güzel anıları olsa da evet, satmak gerekecek. Evet, sattıktan sonra da son eksikleri tamamlayacağım. Evet, böyleyiz. Karavan diğer kıyıda kaldı. Yarın karavanla oluruz. Ee, karavanda oluruz. Bu gece buradayız. Burada uyuruz gün batımına karşı. Evet, biraz daha böyle kendi kendine olmak güzel aslında. Alıştım sanki. Kendi kendine konuşmaya da alıştım. Ee, böyle kameraya konuşmaya da sanki alışmaya başladım gibi. Umarım daha iyi oluyordur. Videolar da umarım gün geçtikçe daha iyi olur. Elimden geleni yapıyorum. Daha iyi videolar çıkarmak adına elimden geleni yapıyorum. Ee, bu arada oturmak yerine şöyle size buraları göstereyim. Henüz ışık varken buraları birazcık göstereyim size bu arada. Geçen sefer de biraz gördük ama bugün de görelim. Şöyle, şöyle kayıttaysak. Öncelikle bu gölle ilgili hep aynı soru var. Bataklık mı, bataklık mı? Şöyle gösterelim. Bataklık mı? Şöyle. Evet, şöyle. Yani şu anda birazcık su çekildiği için biraz daha kötü ama yani böyle. Bu kadar bataklık. Şöyle. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama böyle. Burası da bu arada en kirli yeri, en bataklık potansiyeli olma yeri burası. Böyle balık var bir tane küçücük ama gösteremedim pek. Böyle. Burada da bu arada suyun ne kadar taze çekildiğini tekrar görebilirsiniz. Böyle burası. Böyle, evet, işte bu. Bak buraya kadar suymuş. Normalde şurada falan bitiyor. Evet, burası böyle. Şöyle kayalık taraf var. Tabii kayalık tarafta biraz daha farklı. Evet, böyle. Bu tarafta kayalık. Şöyle gösterirsem. Evet, burada böyle kayalık.
Kayalık olunca daha farklı tabii. Evet, böyle şöyle bir yürüyüş alanım var. Böyle yürürüm. Böyle. Bu arada e, aksilik olmasaydı, küreği kırma vesaire gibi aksilikler olmasaydı, bu buradan şu karşıdan içeri girip ile içeride fiyortlar var. Daha e, güzel yerler var. Burası da güzel ama hani orası da farklı bir yer sonuçta. Buraya ikinci kere gelmiş oldum. E, artık bir dahaki sefere oraya giderim diye düşünüyorum. E, bu arada e, lütfen yorum kısmına e, videolarla ilgili eleştirileri, eksikleri yapın. Bu mecranın yabancısıyım. Sonuçta bu iletişim yönteminin de yabancısıyım. Yorumlar kısmında görüşlerinizi vesaire belirtirseniz hem bana destek olmuş olursunuz. İki anlamda da destek olmuş olursunuz. Hem YouTube ortamında etkileşim kazanmak vesaire bunlarla ilgili sanırım. O yüzden oradan o anlamda bir destek olmuş olursunuz. Hem de katkı sağlamış olursunuz. Şöyle yaparsan daha iyi olur, böyle yaparsan daha iyi olur gibi görüşleriniz varsa söyleyin lütfen. Sonuçta sizin izlemeniz için çekiliyor bu video. O yüzden de sizin izleme keyfinizi arttıracak benim yapabileceğim basit bir şey varsa onu gözden kaçırıyor olmak istemem. Söylerseniz şartlar dahilinde yapmaya çalışırım. Durum böyle şimdilik. Evet, yani ben zaten keyif aldığım şeyi yapıyorum. Sizinle de paylaşıyorum.
Tam altı yaşımdayken insan eli değmemiş ormanları anlatan ilginç bir kitap okumuştum. Kitapta boğa yılanlarının avlarını bütün olarak çiğnemeden yuttukları yazıyordu. Bu konu üzerinde uzun uzun düşündüm. Ondan sonra da ilk resmimi çizdim. Sanat şaheserimi yetişkinlere gösterip resimden korkup korkmadıklarını sordum.
Korkmak mı? <laughs> Şapkadan kim korkar?
<laughs> Şu yetişkinler yok mu? Hiçbir şeyi asla kendi başlarına anlayamıyorlar. Neyse, ben de başka bir resim çizdim.